Bir polis köpeğinin hayatı bir şüphelinin hayatından daha mı önemlidir, değil midir? Sizler neler düşünüyorsunuz? Bu videoda tam da bunu konuşacağız. Florida'da bir tane adam eski kız arkadaşının evine gidiyor. Ama normal bir gitme değil bu arkadaşlar. Kızdan ayrılmışlar. Kız gizliden evini taşımış, o kadar ki bu adamdan korkuyor. Adam bıçaklı bir şekilde evini, kapısını kırarak içeri giriyor. Bir nevi yani rehine durumu. Tabii polisler olay yerine geliyor. SWAT takımı olay yerine geliyor. Ve SWAT takımı bir şekilde bu kadını gizli bir şekilde yatak odasından çıkartıyor. Ama bu adamı herhangi bir şekilde ikna edemiyorlar, yani bıçağını bıraksın ya da silahını bıraksın diye. Ve burada olaylar biraz değişiyor. Daha fazla anlatmadan biz direkt videomuza geçelim. Orada yorumlarımızı yapalım. Bakalım sizler neler düşüneceksiniz. Sorumuz, bir köpek polisi ya da bir polis köpeği aslında, onun hayatı bir şüpheliden daha mı önemlidir? Bakalım siz neler diyeceksiniz. Videomuza başlayalım. Bu soldaki alet arkadaşlar tank gibi bir şey. Bu kurşun geçirmez bir alet. Bununla gidip daha da fazla intel, yani bilgi topluyorlar. İçeride kullanan arkadaş, bazen bunun daha küçükleri var. Remote, yani kontrol, kumandayla yapılıyor. Bazen böyle büyükleri içine giriyorsun ama tamamıyla kurşun geçirmez olduğu için. Daha da yakınlaşıp işte kapı kırmak olabilir, işte bilmem bir şeyi aradan ortadan kaldırmak olabilir. Kamerayla bilgi toplamak olabilir. O yüzden dolayı bunu gönderiyorlar. Kameradan gördüğümüz kişi SWAT takımı üyesi, SWAT takımı operatörü ve onun bir köpeği var. Köpek de SWAT takımına ait bir köpek. Bu arada sadece buradaki ekipler yok. Öteki tarafta da öteki bir SWAT takımı ekibi var. Bunlar değişik takımlar. O takım bir şekilde işte bu aleti de gönderdiler. Bir şekilde bu şüpheliyi bu arkadaşların, bu SWAT takımının olduğu yere doğru itmeye çalışıyorlar ve başarılı oluyorlar. Elinde silah var, elinde bıçak var, bıçak var diyorlar. Bu arada duyduğunuz bu sesler, çat çat sesler, bunlar plastik mermi. Plastik mermi gönderiyorlar. Aralarında mesafe olduğu için şahıs burada ama herhangi bir etkisi olmuyor. Genelde plastik mermi etkili olmuyor arkadaşlar. Kaçmaya çalışıyor adam. Ve evet, şimdi burada durdurdum. Şurada bir SWAT operatörü var. Kamerada gördüğümüz operatör var. Bir de sağda bir operatör var. Köpek adamı yakaladı şu anda ama adamın elinde bıçak var.
Ve arkadaşlar burada gördüğümüz bir şey var. SWAT operatörü, yani köpeğin sahibi olan SWAT operatörü diyor ki izin verme, onu köpeğimi bıçaklamasına izin verme, köpeğimi bıçaklamasına izin verme diyor. Buradaki SWAT operatörü elinde tüfeği var. AR-15 tarzı susturuculu tüfeği var. Soldakinin elinde sadece tabanca var. Ve atışta duyduğumuz gibi biraz sessiz bir tüfek atışı oldu. Bu da tabii bu susturuculu olan tüfekten gelen bu operatörün yaptığı şey oluyor. Bu operatör buradaki şüpheliyi etkisiz olana kadar vuruyor, köpeği bıçaklamaması için. Ve kişi anında olay yerinde etkisiz hale geliyor. Bir de öteki polisin kamerasından bakalım olaya. Bu arada sorarsan yani gaz maskelerini takmışlar. Herhangi bir şekilde chemical, yani göz yaşartıcı gaz ya da biber gazı gibi bir şey evin içerisine girip bunu yapma olayları yüksek olduğu için o arada operatörler herhangi bir şekilde bundan etkilenmesin diye gaz maskelerini takıp hazır bir şekilde bekliyorlar. Çıktı adam, buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Polislere bağırıyor, elinde bıçak var. Bıçağıyla bir şekilde polislere bağırıyor. Bu arkadaş, sağdaki polis arkadaş elindeki less lethal dediğimiz, yani biber gazı diyorum ya, plastik mermiyle kişiye atış yapıyor. Ve kişi hemen evin arkasına doğru kaçıyor. Bu evin arkasından dolanıp buradan çıkıyor. Koşuyor. Ve burada durdurmamın sebebi arkadaşlar, hepiniz bunu görürsünüz diye, bu çok önemli bir şey. Kamerasından gördüğünüz polisin elinde bir tabanca var. Ve bu operatörün elinde tüfeği var. Bildiğiniz, evet, Aimpoint T2 optik. Buradaki kötü adam şu anda bu köpeği bıçaklamak üzere. Yani görüyorsunuz. Sizce bu köpeği bıçaklamak üzere olduğunu olmasına rağmen bu kişi vurulmalı mıydı, vurulmamalı mıydı? Neler düşünüyorsunuz? Yorum kısmına yazın lütfen. Çünkü birazdan kendi düşüncelerimi size söyleyeceğim. Ve olay bu kadar arkadaşlar. Burada o anda öteki polis arkadaş tüfeğiyle müdahalesini yapıyor ve kişi etkisiz hale geliyor. Polis köpeği bıçaklanmıyor. Hiç kimseye bir zarar gelmiyor. Bu adamın takip ettiği, kaçırmaya çalıştığı, rehine almaya çalıştığı kadın da herhangi bir zarar almadan bitiyor. Bu adam bu kadını bir süredir tehdit ediyormuş. Aldığımız raporlara göre artık edemeyecek. Neyse. Şimdi kendi düşüncelerimi söyleyeyim burada arkadaşlar. Bir polis köpeği de bir polis memurudur. Amerika'da böyle.
Polis köpeğine herhangi bir şey yaparsa birisi yani bir polise yapmış gibi cezalandırılır. Çok önemli. Ve burada gördüğümüz gibi arkadaşlar polis köpeğine bıçağını kaldırmış ve direkt polis köpeğini, yani bir polisi bıçaklamak üzereyken öteki bir polis partnerini koruma amaçlı ateşini açıyor ve tamamıyla yasalar çerçevesi içerisinde ki bu tehlikeyi bir şekilde ortadan kaldırıyor. Kimseye de zarar gelmiyor. Olay bu kadar. Siz bununla aynı fikirde misiniz, değil misiniz? Merak ediyorum sizin düşüncelerinizi. Amerika'da durum böyle. Türkiye'de nasıl? Türkiye'de biliyoruz polisli, köpekli polisler var. Türkiye'de bir kişi hani bir polise bıçaklı saldırsan polis Türkiye'de yani sana ateş açar. Kendisini korumak zorunda değil mi? Yapmak zorunda. Bir polis köpeğine birisi bıçakla saldırmaya çalışsa ne oluyor Türkiye'de? Merak ediyorum bunu. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Neyse olay bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir yaptığım yorumlar. Tabii ben bu yorumları nasıl yapıyorum arkadaşlar? Amerika Birleşik Devletleri'nde yıllarca şehir polisinden eyalet polisine, eyalet polisi olay yeri inceleme dedektifliğinden federal istihbarat ve soruşturma seviyelerinde görevler yaptım. Ve bunun gibi birçok olay yerlerinde bulundum, tecrübeler kazandım ve çok çok eğitimler aldım. Bundan dolayı ben bu tür yorumları yapabiliyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur. Başka video tavsiyeleriniz varsa lütfen Instagram Amerikali Aynasiz. Oradan bana gönderebilirsiniz ya Discord Amerikali Aynasiz. Oradan da gönderebilirsiniz. Twitch'te canlı yayınlar açıyorum. Amerikali Aynasiz. Oradan da chat'e yazıp bu bilgileri verebilirsiniz. Ve aynı zamanda Twitter'da kullanıyorum Amerikali Aynasiz. TikTok'ta kullanıyorum aslında Amerikali Aynasiz. Her türlü kitleye ulaşmaya çalışıyorum ilgilerini çeken. Sizin de ilginizi çekiyorsa o platformlardan beni takip edebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.